Metrelerce yerde sürüne sürüne gitmiş. Şimdi ben tutup da hani içim yanıyor. Ciğerim ya. Bugün ciğerim yanıyor. Ben kafamı bile içeri koyamıyorum. İkide bir dışarı çıkıyorum. Acaba kızım geri gelir mi? Bakıyorum. Mezarlığa gidiyorum. Ya geceleyin gideceğim, çocuklar beni içeriye kilitliyor. Git. Anahtarı alıyor, kilitliyor, gitme bir yere diye. Şöyle bir şey var. Bu hakimin biri bıraktı. İkinciyi niye bırakıyor?
Benim çocuğumun bir suçu, bir günahı yok. Benim çocuğum sabahleyin kalktı, işe gitti. İşten ölüm haberi geldi. Ben bu adamın tutuklamasını istiyorum. Ben davemden vazgeçmiyorum.
Bilinçli taksirle, olası kastla adam öldürmek mevcutken normal şartlarda çok rahat bir şekilde tutuklanabilecek bir insanın bugün dışarıda olmasını kamu vicdanı kabul etmemekte. Vuran kişinin 3 ana kuralı ihlal ettiği açık bir şekilde ortadadır. Biz bundan sonraki süreçte hem yargılama sürecinin takipçisi olacağız, ailenin yanında olacağız. Ne gerekiyorsa bununla alakalı yapacağız.